Varlıkların özünü, gerçek yüzünü görmek istersen kendi yüzünden başla. Çünkü senin kendi yüzün, kendi rüyan ve senin için gerçek olan tek rüya. Senin rüyan ve alemin. Diğerleri senin rüyan değil, alemin de değil. Herkes kendi içinde bir alem ve boyut. Ama nasıl ki renkleri birbirinden farklı gördüğümüz, olayları çok, aynı olayı bile birbirimizden çok daha farklı algıladığımız, aynı inanca, aynı düşünceye, aynı ideolojiye sahip olsak bile farklı farklı şekilde idrak edip algıladığımız bir sistemin içinde hepimizin aleminin aynı olması mümkün değil. Çünkü yaratılış gereği asla tekrar yok. Ondan bir anın tekrarı asla mevcut değil.